Abi delireceğim ya. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar markete gelmemin tek amacı bugün tavuk almaktı. Çünkü buzlukta tavuk <laughs> kalmadı. Aslında iki tane var, bugün yapacağım ama. Of. Geçebiliyorum. Çok bir şey alamadım aslında. Hani biraz boşuna gitmiş gibi oldum markete ama. Neyse, sebze ve yoğurt aldım. Bir dahaki hafta artık tavuk alırım. <laughs> Tavuk kalp ben. Ya seviyorum abi, tavuk çok kolay. Tavuk budu mu deniliyor? Değil ya. Hani kemiksiz, derisiz tavuk. Ve gerçekten koca markette tavuk kalmamış. Çok saçma. Normalde her çarşamba gidiyorum ve her çarşamba tavuk oluyor. Tavuk kıtlığı mı yaşanıyor bilmiyorum. <sighs> Sinir. Sonra düzenlerim. O da arkadaşım hasta şu an. Kendimi hastalıktan koruma umudu ve amacıyla vitamin C alıyorum. Bilmem ne kadar mantıklı ama kendimi daha iyi hissettiriyor. Güçlü hissediyorum. Belki de psikolojik. Tadı asidi kaçmış Fanta.
Hmm. Hmm. Çok iyi. İçinde nohut var. Yağlı yağlı et. Pilavın içinde de kırmızı fasulye var. Çok güzel. Kadına dedim ki etin suyunu pilava döker misin? <laughs> Etin suyunu pilava döktü. Çok güzel. Arkamda galiba görüyorsunuz ama hatta şöyle göstereyim. Okulda bazı sebzeleri, yeşillikleri burada büyütüyorlar. Tam olarak ne büyüttüklerini bilmiyorum ama ga- maydanoz görüyorum. Lahana görüyorum. Böyle e, kara lahana olabilir bilmiyorum ama bence çok havalı.
Saçım uçmasın diye böyle <gasps> kapandım. on beş dakikaya dersim var ama gittiğim ders o kadar kalabalık ki galiba yüz kişiden fazla var. Onun için erken yürüyorum. on beş dakika aslında bayağı var zaman ama erkenden gidip hani oturayım dedim. Gittiğim dersi nasıl anlatacağım bilmiyorum. Türkçesini bilmiyorum çünkü ama Pre-Law Symposium diye geçiyor. Ee, Pre-Law da hani avukatlıktan avukat mı? Ne deniyor ya? Araştırdığında diyor ki hukuk fakültesi hazırlanma programı. Yani hukuk hazırlanması gibi bir şey düşünün. Şöyle yani psikoloji okuyorum ama psikoloji dalı ile mezun olduktan sonra hukuka geçebilirim. Bilmiyorum, emin değilim ama bunu deneyeyim dedim, öğreneyim dedim. Ve bu dersi aldığım için psikoloji dalı okuyorum ama hukuk yolundayım gibi gösteriyor beni. İleride eğer hukuk okullarına başvurursam bana bu yardım edecek. Ve hani bu dersi almak, eğer hukuk bilmiyorum seviyor muyum sevmiyor muyum onu da bana gösteriyor. Öyle. yedi dakika erkenim. Aslında çok da erken değilim. <laughs> Yine sınıfın yarısından fazlası kesinlikle benden önce gitmiş olacak. Son dakika gidip yer kapmaca oynamaktan nefret ediyorum. İlk gün bilmiyordum ne kadar büyük bir sınıf olacağını. Onun için yer kapmaca oynadım. Çok kötüydü. Arkadaşlar ders bitti. Ve bu sınıftan çıktıktan sonra kendimi çok yetersiz hissediyorum. Bilmiyorum, belki de kendime çok kötü davranıyorum ama yani sanki herkes anasının karnından avukat olacağını bilerek çıkmış gibi. Sınıfın yarısından fazlası düşünsenize, sınıf yüz yirmi yüz elli kişi falan. Yarısından fazlası ilk yıl. Yani bu sınıfı alması beni deli ediyor. Çünkü hani ilk yılından hani biliyor musun ki hukuk okuyacağını, çok saçma geliyor. Yani ben üçüncü yılım ve hala bilmiyorum abi, deli oluyorum. İlk yıldan bunların bu deneyimi kazanması çok iyi ve onun için kıskanıyorum aslında. Bazen gerçekten zamanımı boşa mı harcadım, yeterince bir şeyler yapmıyorum gibi falan hissediyorum. Bu kıskançlık ve hani kötü hissetmek beni öldürüyor. Ve her bu dersten çıktıktan sonra kendimi kötü hissediyorum. Çünkü diyorum ki abi üçüncü yıldayım ve üçüncü yılım bitiyor ve hala hiçbir şey yapmıyorum. Neyse, sakin oluyorum ya. <laughs> Huh.
Nefes alıyorum. Kendimi hatırlatmak istiyorum. Hani şimdiden bilmek zorunda değilim. Daha çok zamanım var. Daha çok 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 gencim. Ve bazı insanlar kırk elli yaşında üniversite bitiriyor. Gerçekten herkesin hayat hikayesi farklı. Herkesin yürüdüğü yol farklı diyeyim. <laughs> Benim de kendime özgün ve uygun yolum var ve onu takip ediyorum. Ve yine mutlu olacağım, yine başarılı olacağım. Bazen gerçekten böyle anksiyeteye kapılmak çok kolay. Sonra kendimi hatırlatıyorum ve diyorum ki güvendeyim, sağlıklıyım, şaka mısın? Hani neye, neye anksiyete hissediyorsun? Ne gerek var? Anksiyete gerçekten sadece kafamda. Gerçek değil. Kafam bana oyun oynuyor resmen. Neyse arkadaşlar, ben şimdi kütüphaneye geçiyorum. Bir saat boşluğum var. Şu, saat şu an dört buçuk gibi. Saat beş buçukta bir görüşmem var. Ben bu okulu kelime ne? Represent ediyorum. Yani bu okulu ne deniyor ya? Neyse, ben bu okulu represent ediyorum ve tur e, görevlisiyim. Öyle düşünün. Tur veriyorum okulda yeni hani başvuran lise öğrencilerine ve o kulübün bir meetingi var, bir görüşmesi var. Ona gideceğim saat beş buçukta ama beş buçuğa kadar boşum. Onun için kütüphaneye gidip bakacağım ödevlerim var mı, yok mu? Ne yapmam gerekiyor bu hafta. Öyle. Güzel bir gün değil mi bugün? Güzel geçiriyoruz. Have a good night. Bye bye. Okulda burada bir müze var. Küçük bir müzemiz var kütüphanede. Çok az göstermeye çalışacağım. Görüyor musunuz? Eğer içeriği detaylı bir şekilde görmek isterseniz yorumlara yazın. <laughs> Hey, how are you?
Okay, perfect. You're all good.
Thank you.
No, nothing has changed. I have absolutely no credentials now. Child. I was seventeen. I was a freshman high school before, but moving to L A was really hard because I was not in every single category.
<laughs> Uh, rice, chicken, and some vegetables.
Never had sex, barely kissed a boy before.
Just very.
I haven't decided if I want to.
Oh, right! Maybe I'll do them tomorrow, actually, yeah.
Meanwhile, I've done nothing in general with all things, but I have nothing. Now, okay, I remember the first week that that which I'm so you're your first I will, oh yeah, then I went eighteen. Is that that with, you know, they were five years old, they've always wanted to veterinary, veterinary, law school, whatever. It's like, for some people, the next move's gonna be obvious.
Just get pregnant at like twenty, you know what I mean? To make this decision, and now suddenly I had this I like the pressure to know inspiring thing that you can find. And start there. And also just know that, but he was in a band in his long after college. Whether or not, but like that's what I would have said. Is to
Hmm. Ellerime sağlık. Çok güzel. Yavaş yavaş yalnız kalma veya yalnız zaman geçirme korkumu aşıyorum. Aslında yalnız zaman geçirme korkum yok ama nedense yalnız zaman geçirince bazen içimde böyle hani sanki bir şeyler kaçırıyormuşum gibi hissediyorum. Özellikle üniversitede, kampüste insanlara bakıyorum, arkadaşlarıyla şunu yapıyor, bunu yapıyor falan. Ve diyorum ki bir dakika, insanlar şu an eğleniyor ve ben kaçırıyor muyum? Ve gerçekten bu korku, bu anksiyete beni bazen yalnız zaman geçirdiğimde kötü hissettiriyor. Ama bu yıl bu korkumu aşmak istiyorum. Böyle hissetmek istemiyorum. Yani yalnız zaman geçirdiğimde gerçekten her saniyesinde huzurlu hissetmek istiyorum. Ve öyle saçma sapan düşüncelere girmek istemiyorum. Yani yalnız zaman geçiriyorum diye bir şeyler kaçırmıyorum. Yani bu videonun özeti buydu arkadaşlar. Ee, benimle ne kadar yalnız olsam da siz varsınız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Oh, this you crazy mother.